Yüzüm pislik doldu lan.
Sabah sabah kavga etmeyin çocuklar. Evin bereketini kaçıracaksınız.
Ah, sen de geldin, tamam olduk Salih Efendi.
Abdi İpekçi erkek öğrenci yurdu gibi ortam anasını satayım. Ev lan bura ev. Sevimli hayalet Casper gibi dolaşıyorsun. Bu ne lan? Ben bu evi birileri içlikli çay dağıtsın hayaliyle tutmadım. Bu ne?
Yok öyle değil Ahmetciğim. Çok sıkıntılarım var ya. Bir haftada ne yapacağımı şaşırdım ya. Hayatımda hep bir şeyler eksik gibi. Çok mutsuzum.
200 dolardan bahsedeceksen durumları biliyorsun abi.
Yok yok o da değilmiş meğer ya. Davay davay. Şimdi tabii siz dün akşam erkenden sızınca yukarısı çok kalabalık olduğu için ben de sizin yatış yerlerinize ufak oynamalar yaptım. Ama merak etmeyin, edep yerlerinizi kapattım.
Sen bunu nasıl giydin? Nasıl pis? Ne karın ağrın var lan senin?
Ya Muratçım vallahi bir sıkıntım var ya. Üzerime geldi sanki bir öküz oturdu kalkmak bilmiyor. Ağırlık yapıyor.
Salih abi sen niye üç çay getirdin abi? Hayır yani bana getirmediğini anlıyorum da yine de kendi çayını içip geldiğini tevekkülle ummak istiyorum şu an.
He Sadi sana getirmedim. Ama vallahi gıcıklık yapmak için değil. İçimden gıcıklık yapmak bile gelmiyor. Sen işe geç kaldın ya ondan.
Bak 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 seni adam yerine koymadığım için çay getirmedim demiyor da iş diyor, geç kaldın diyor. İş dediği de markete. Sanki sabah vardiyam olduğunu biliyor da sanki saat 7'yi 5 geçiyormuş gibi şu an tanım.
Fıtı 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 fıtı. Bak böyle melül melül. Bir tane çiçek alacaksın. Hastanenin önüne gideceksin, diyeceksin ki aşkım özür dilerim bir yedim ama bir daha yaparsam Allah belamı versin. Oğlum bunlar senin uzmanlık alanın ya.
Değil mi? O zaman ben gideyim ya. Salih abi seni bırakayım yoksa sen benim evimde kendi evinde gibi rahatına bakar mısın?
Tabii tabii sen git işine bak. Tabii tabii. Salih abiniz depresyona girmiş, hiçbiriniz umursamayın. Lan ben piknik tip neşeli bir adamdım lan. Depresyona nasıl girildi ben bilmiyorum ki. Ne yapayım şimdi ben? Gideyim buzdolabından bir kova dondurma alayım oturayım onu mu yiyeyim? DVD aşk filmine koyup onu mu seyredeyim? Bu yaştan sonra Bridget Jones mu seyredeyim lan ben?
Hadi lan hadi Murat hadi. Hadi sen ne yaptın kendine böyle? Aç şu suratını falan nefes alamıyorsun yürü.
Gidin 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 siz gidin. Bırakın Salih abinizi depresyonda. Lan alıştınız tabii Salih abinizi sürekli neşe saçan, şişman, sempatik, sorunları çözüm bulan haline. Azıcık buhranlı görünce bırakıp gidin tabii ki Salih abinizi. Lan soytarının kaderiymiş ya la tek başına acı çekmek, ağlamak, yalnızlık. Benim acilen ortamımı değiştirmem lazım.